Arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte kafeteryada bölümünü oynuyoruz. Part iki yani. Burada bir tane silah bulacağız. Tabii şefe yakalanmadan silahı nasıl bulacağız? Ya ne anlatıyorsun ya? Al bunu. Uy. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Oradan bir yerlerden mi gideceğiz? Exit diyor. Yalnız bu güzelmiş ha. Şef kolaymış. Uuu. Abo abo. What? Gir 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 iki bir gir gir gir. Exit cidden mi? Biz bence oyunu bitireceğiz ha. Lütfen gelme. Yes lan. Ha, yes. Bitti mi? Ne bu? Ne yapacağız? Bir dakika düşür bir. Ne oldu? Düşür. Ne yapacağız? Nasıl kaçacağız? Düşmüyor ki. Bir dakika oyun bozuldu. Ben bir reset çekeyim, oyun bozuldu. Tamam.
Bin, bence bak biz bunu böyle buraya doğru düşüreceğiz. Değil mi? What, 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 what? What? <laughs> Şimdi o hep aşağıda mı kalacak? Lan iki hakkımız kaldı o zaman. Düşmesin. Bu ne? Oradan oraya uzanır mı ki bilmem. Tamam. Herhalde böyle yani. Taka taka tak. Açıldı mı? Ha, sı ya sıfırlama tuşuymuş. Şu oyunu bitirmek istiyorum. Bunun partisi olmasın. Aa, oldu. Parti oldu bunun. iki. Şu anda part iki bu. Yes. Oğlum bu ne lan? Oğlum bu ne? Oo. Lan bende domates silahı var la. Uy uy adam tarıyor tarıyor. Uy. Hem kaçıyoruz hem para kazanıyoruz. Şşt, şşt, baksana baksana. Oha cidden. Anam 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 dur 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 dur.
Arkadaşlar oyun bitti herhalde. Bitti, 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 bitti. Aa bak buradan iniyoruz. Oyun bitti yani. Hadi buyur, biz nasıl çıkacağız? Tamamdır. Burada ne vardı? Bu vardı. E oyun bitmedi mi? Daha ne kadar yapacağız oğlum? Nemrud'un dağı yandırdı biz. Bir hapishaneden kaçmak bu kadar zor mu ya? Oha! Ve arkadaşlar süre yirmi sekiz dakikada bitirmişiz oyunu. Bitti. Oyuncuları yakala. Cidden mi? Lan polis oldum. Neyse. Oyun bitti. Görüşürüz. Polis oldum. Ve bu oyunu da bitirdik. Ama fare oyununu bitiremedik. Onun herhalde part üçü gelecek. Ama bu oyunun artık part üçü, part dördü falan gelmeyecek. Görüşürüz. Herhalde fare oyununun part beşe kadar sürecek. Bay bay.